Evet, kaldırma kuvvetinde şimdi taşırma kapları, yani son konumuz aslında, son bölümü kaldırma kuvvetini bugün bitireceğiz inşallah. Taşırma kabı dediğimiz şey şuydu. Şöyle kendimizi şöyle bir akacak yerini çizelim. Bakın şöyle. Buraya kadar, yani akma seviyesine kadar suyla dolu olan kaplara biz sıvıyla dolu kapları taşırma kapları diyoruz burada. Sıvılar sıkıştırılamadığı için eğer kap ağzına kadar doluysa içeriye bir cisim attığımızda o cisim içeriye girebilmek için, kendine yer bulabilmek için içeriye giren hacmi kadar, yani ne kadar, batan hacmi kadar dışarıya taşırmak zorunda. Bu sıvıdan dışarıya bir miktar ne olacak? Taşıyacak. Dolayısıyla batan hacim kadar her zaman dışarıya sıvı taşar. Yani batan hacim taşan hacime eşit olacaktır. Yani şöyle deniyor bakın, taşan sıvının hacmi cismin batan hacmi kadardır. Sıvının içerisine cisim ne kadar giriyorsa dışarıya taşırdığı sıvının hacmi de o kadar olmak zorundadır arkadaşlar. Burada şu şekilde bakın, taşan sıvının kütlesi, işte taşan sıvının ağırlığı, kaldırma kuvveti gibi şeyler konuştuğumuzda şuna dikkat edin. Bakın kaldırma kuvveti dediğimiz şey bizim FK kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Bakın V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ve aynı şekilde dışarıya taşan sıvının ağırlığını yazacak olsak ne kadar taştı dışarıya? V taşan kadar ve V taşanla V batanın da birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Bakın V taşan çarpı D sıvı çarpı G. V taşan yerine ben V batan yazabilirim. İkisi birbirine eşit. O da V batan çarpı D sıvı çarpı G. O zaman bakın bir şey çıkıyor karşımıza. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Taşan sıvının ağırlığı da V batan çarpı D sıvı çarpı G. O zaman demek ki kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit oldu. Aynı zamanda bu cisim burada ne yapıyor? Yüzüyor arkadaşlar. Yüzen cisimlere ne kadar kaldırma kuvveti etki ediyordu? Ağırlıkları kadar. Dolayısıyla burada etki eden kaldırma kuvveti aynı zamanda cismin ağırlığı kadar olacaktır. Çünkü cisim yüzdüğü için etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olacaktır. O zaman bakın bir cisim birazı sıvının içinde, birazı sıvının dışında olacak şekilde yüzüyorsa cisme etki eden kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına ve aynı zamanda da cismin ağırlığına eşit oluyormuş. O zaman bu şu demek oluyor. Mesela bir kap düşünün. Kabın içerisine 10 tane cismi atıyorsun. Yani 10 tane yumurta koydun. Dışarıya 10 tane yumurta yine taşıyor. Bakın içeriye G cisim kadar cismi atıyorsun. G taşan cismin ağırlığına eşit. Yani içeriye 10 tane koymuşsun, 10 tane dışarıya çıkmış. O zaman bu ne anlama gelecektir arkadaşlar? Bu kapta bir ağırlaşma olmayacak arkadaşlar. Burada da aynı şeyi yazıyor. Bakın parantez içinde taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti kadardır. Bunu hatta şöyle hale getiririz arkadaşlar. Deriz ki kaldırma kuvveti demek, kaldırma kuvveti Kaldırma kuvveti cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığına, ne demek cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı? Yani taşan sıvının ağırlığı. Taşan sıvının ağırlığına eşittir arkadaşlar. Eşittir. Tekrar söylüyorum. Cisim ne yaparsa yapsın, ister yüzsün, ister batsın, ister askıda kalsın. Her halükarda, her zaman cisme etki eden kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşittir. O zaman kaba G kadar ağırlık girip kaptan FK değerinde sıvı taştığı için ağırlaşma olmaz. Çünkü yüzen cisimlerde ağırlık kaldırma kuvvetine eşittir. Ağırlığımız kadar kaldırma kuvveti etki ettiği için bu kapta herhangi bir ağırlaşma olmayacaktır arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi burayı. Diğer durumumuz nedir? Tabii ki askıda kalma durumu. Şimdi askıda kalma durumuna da bakalım. Artık buraları ayrı ayrı incelemiyorum. Bakın yazıyorum buraya. Bu cisim ne yapıyor? Askıda. Ama sonuç olarak ne yapıyor arkadaşlar? Yüzüyor. Yüzdüğü için bu cisme etki eden kaldırma kuvveti yine bu cismin ağırlığına eşit. Peki kaldırma kuvveti aynı zamanda neye eşitti arkadaşlar? Taşan sıvının ağırlığına eşitti. Yine aynı şey oldu bakın. İçeriye ben G kadarlık cisim attım. Dışarıya da ona eşit ağırlıkta sıvı taştı. Yani içeriye girenle dışarı çıkanlar birbirine eşit. O zaman yine taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti kadardır. Kaba G ağırlığında cisim girip kaptan FK ağırlığında sıvı taştığı için kapta yine ağırlaşma olmaz. O zaman demek ki yüzme durumuyla bu şekilde askıda kalarak yüzme durumunda arkadaşlar demek ki kapta herhangi bir ağırlaşma meydana gelmiyor. Neden? Çünkü dışarıya atıyorum, içeriye 20 Newton'luk bir cisim atıyorum. Dışarıya 20 Newton taşıyor. O zaman bu kapta ağırlaşma olur mu? Hayır, tabii ki kapta bir ağırlaşma olmayacaktır. Sonraki durumumuz batma durumu. Şimdi batma durumunu bir hatırlayalım. Batma durumunda olayımız neydi? Bir kere cisme etki eden kaldırma kuvveti artık cismin ağırlığından küçüktü. Neden? Cismin ağırlığı kadar olsa zaten onu ne yapabiliyordu arkadaşlar? Yüzdürebiliyordu. Yüzdüremediğine göre demek ki kaldırma kuvveti bu sefer cismin ağırlığından küçüktür. Pekala, küçük olsun. Bir de şunu öğrendik biz biraz önce. İster yüzsün, ister askıda kalsın, ister batsın. Her halükarda cisme etki eden kaldırma kuvveti dışarıya taşan sıvının ağırlığına eşitti. O zaman üçünü birleştirdiğimizde FK eşittir G taşana ama küçüktür cismin ağırlığından. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki içeriye 60 Newton'luk cisim attım ama dışarıya sadece 30 Newton'u taştı. O zaman bu kapta bir ağırlaşma olur mu? Evet, tabii ki olur. Nasıl buluruz ağırlaşmayı? 60'tan 30'u çıkartarak. Peki 60 neydi? Cismin ağırlığı. 30 neydi? Taşan sıvının ağırlığı. O zaman demek ki ben burada arkadaşlar Kaptaki ağırlaşmayı bulmak istiyorsam, bakın kaptaki ağırlaşmayı bulmak istiyorsam ne yapacağım? Cismin ağırlığından kaldırma kuvvetini veya kaldırma kuvveti de G taşana eşit ya, veya cismin ağırlığından taşan sıvının ağırlığını çıkarttığımda kapta meydana gelen ağırlaşmayı bulmuş olacağım. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Tekrar edelim burada. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti kadardır. Kaba G ağırlığında cisim girip FK ağırlığında sıvı taştığı için G eksi FK. Evet bakın ağırlık eksi kaldırma kuvveti değerinde kapta ağırlaşma olur. O zaman şöyle özetleyecek olursak demek ki arkadaşlar, kapta ağırlaşma olabilmesi için mutlaka ve mutlaka ne olması gerekiyormuş o zaman? İçeriye giren sıvının, giren cismin ağırlığı ile kaldırma kuvvetini kıyasladığımızda kaldırma kuvvetinin daha düşük olması gerekiyormuş. Bu da hangi durumdur arkadaşlar? Cismin batma durumudur. O zaman tekrar söylüyoruz. Yüzme ve askıda kalma durumlarında kapta bir ağırlaşma olmazken batan cisimlerde arkadaşlar kapta bir ağırlaşma meydana geliyor demek oluyor bu arkadaşlar. Devam edelim. Muhtemelen sorularına geçecek artık şimdi bunların. Evet, şunların sorularına teker teker bir bakalım. Biraz sorularımıza bakalım şimdi. Diyor ki taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba bırakılan bir cisim şekildeki gibi yüzüyor. Evet bakın şu şekilde yüzüyor. Demek ki sıvının öz kütlesi burada K cisminin öz kütlesinden büyük ki onu yüzdürebilmiş. Taşan sıvının hacmi, ben size boyayayım. Bakın taşan sıvının hacmi neresidir? Şurası. Ne dedim? Sıvı içerisine giren hacmi kadar dışarıya taşırır. Peki burasının adı neydi? Bu taradığım yerin adı neydi? Batan hacim demekti bu. Dışarıya taşan sıvının hacmi, batan hacmime eşittir. Ha, bu cisim böyle değildi. Biraz daha aşağıya inseydi daha çok sıvı taşırabilirdi. Peki bunun biraz daha aşağı inebilmesi için öz kütlesinin ne olması lazım? Artması lazım. Zaten bir cismin, önceki videolarımda söylemiştim. Bir cismin sıvı içerisindeki konumuna ne karar veriyordu? Öz kütleleri karar veriyordu. Taşan sıvının hacmi için, yani şunu. Yani diyor ki bu cisim biraz daha aşağı insin ya da yukarı çıksın. Taşan sıvının hacmi niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Cismin öz kütlesi, evet cismin öz kütlesi artarsa biraz aşağı iner, batan hacmi artar, daha çok sıvı taşırır. Sıvının öz kütlesi, evet sıvının öz kütlesi daha büyük olsaydı bu cismi biraz daha yukarı kaldırırdı. Bu durumda batan hacmimiz ne olurdu? Azalırdı. Cismin hacmine bağlıdır diyor. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın, cismin hacmine tabii ki bağlı. Bakın burada yarı yarıya batmış. Yani bu adamın hacmi 4V ise 2V taşırmış dışarıya. Ama ben buraya 8V hacminde getirseydim bu sefer 4V batacağı için dışarıya 4V taşıracaktır. Dolayısıyla cismin hacmine de bağlıdır. O zaman 1, 2 ve 3 alabiliriz.
Evet, güzel bir soru yine. K, L, M. Bakın bunu görür görmez hemen şu kıyaslamayı bir yapmalıyım arkadaşlar. Mesela öz kütlelerini kıyaslayabiliriz. Ne sorduğunu bilmiyorum ama bir öz kütlelerini kıyaslayalım. Sakın ha burada M cismi L cisminden daha aşağıda diye M'nin öz kütlesi daha büyük demeyin arkadaşlar. Sonuçta askıda kaldığı için M'nin öz kütlesi de sıvının öz kütlesine eşittir. L'nin öz kütlesi de sıvının öz kütlesine eşittir. K'nın öz kütlesi ise sıvının öz kütlesinden küçüktür. Dolayısıyla DL eşittir DM'ye. Onlar da büyüktür DK'dan. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba bırakılan KLM cisimlerinden hangileri kendi hacmi kadar sıvı taşır diyor. Kendi hacmi kadar. Burası kendi hacimleri kadar dışarıya sıvı taşıracaktır. Çünkü neden? Tüm hacmi sıvının içerisinde. Batan hacimleri kendi hacmine eşit zaten. Bakın L cisminin kendi hacmi M'ye eşit arkadaşlar. Aynı zamanda da batan hacimlerine eşit olduğu için dışarıya o kadar batan hacimleri yani kendi hacimleri kadar sıvı taşıracaktır. Oysa ki K yarı yarıya battığı için yarı yarıya dışarı sıvı taşıracaktır. Hangileri kendi hacminde taşırır? Tabii ki L ve M cisimleri. Devam edelim. Diyor ki M kütleli küresel bir cisim, bakın M kütleli küresel bir cisim içi sıvı dolu K kabına bırakıldığında şekildeki gibi dibe batıyor. Dibe batıyorsa hemen şunu yazalım. Bu cisme etki eden kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığından daha küçüktür. Ama bu cisme etki eden kaldırma kuvveti dışarıya taşan sıvının ağırlığına eşittir. Ne yaparsa yapsın her seferinde ağırlığı kadar sıvı taşırır dedik. Bu adamın hacmi V kadarsa dışarıya da V kadarlık sıvı taşıyacaktır. Yani bu batan hacminin taşan sıvının hacmine eşit olacağı, onun da cismin hacmine eşit olacağı anlamına geliyor. Taşan sıvının kütlesi M'den azdır demiş. Şimdi taşan sıvı dediğimiz arkadaşlar şu. Kütlesine ağırlığı gibi konuşalım şimdi sizinle. Kütlesi sanki ağırlığıymış gibi düşünelim. Ağırlıkla kütle doğru orantılı çünkü. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitti. Kaldırma kuvveti de ağırlıktan küçüktü. Dolayısıyla G taşan da ağırlıktan küçük. Yani taşan sıvının kütlesi cismin kütlesinden azdır diyor. Evet, doğru. Taşan sıvının hacmi cismin hacmi kadardır. Evet, bakın V kadar V kadar doğru. Kapta ağırlaşma mg değerinden az olur. Evet, mg dediği cismin ağırlığı, yani şu. Cismin ağırlığından kaldırma kuvvetini çıkartarak biz taşan sıvının ağırlığını buluyorduk arkadaşlar, değil mi? Şu şekilde. Pardon, taşan demişim, özür dilerim. Kaptaki ağırlaşmayı buluyorduk. Ağırlaşma miktarını buluyorduk. Dolayısıyla kapta ağırlaşma mg değerinden az olur. Çünkü kaldırma kuvveti kadarını çıkartıyoruz. Devam edelim.
Evet, şuraya bir bakalım şimdi. Diyor ki taşma seviyesine kadar dolu taşırma kabına cisim yavaşça bırakılıp denge sağlandığında kapta ağırlaşma olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar bakın, kapta ağırlaşma olmuyorsa demek ki bu cisim ya şu şekilde yüzüyor ya da şu şekilde askıda kalıyor. Çünkü dibe batsaydı ağırlaşma olurdu. Buna göre demiş ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar yüzdüğü durumda ne oluyordu? Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük oluyordu. Askıda kaldığında ne oluyordu? Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit oluyordu. Ama cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olursa dibe batar ve o zaman ağırlaşma olurdu. O zaman onu alamam. O zaman cisim sıvının öz kütlesinden küçüktür. Evet, böyle bir durumda yüzer. Cisim sıvının öz kütlesine eşittir. Evet, böyle bir durumda askıda kalır. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olduğunda batar ve ağırlaşma olurdu. O yüzden 1 ve 2'yi almak zorundayız. Evet, bakın yine güzel bir soru. Diyor ki taşma seviyelerine kadar sırasıyla 3, 4, 5 öz kütleli sıvılar var bakın taşma seviyesine kadar. Bu kaplara 4 gram bölü santimetre küp öz kütleli içi dolu özdeş cisimler atılıyor. Bakın dörtlük bir cisim atıyorum. Yani cismin öz kütlesi 3'ten büyük. O zaman ne olur? Burada dibe batar bakın. Burada dibe batacaktır. Burada cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit askıda kalacaktır. Burada ise sıvının öz kütlesi cisimden daha büyük olduğu için şu şekilde yüzecektir. Bu durumda kaplarda taşan sıvı kütleleri sırasıyla şu olduğuna göre demiş. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bize arkadaşlar bakın. Öz kütleleri içi dolu özdeş cisimler atılıyor bu arada arkadaşlar. Bakın özdeş yani aynı cisim buraya atılıyor, buraya atılıyor, buraya atılıyor. Bakın bana neyi soruyor? Taşan sıvı kütlelerini soruyor değil mi? Yani taşan sıvının ağırlıklarını soruyor aslında diyelim. Kütleyle ağırlık doğru orantılı. Ağırlık olarak kıyaslarsam kütle olarak kıyaslamış olurum. Arkadaşlar bakın taşan sıvının ağırlığı demek her halükarda cisme etki eden kaldırma kuvveti değil miydi? Evet, cisme etki eden kaldırma kuvveti. Farz edelim ki bu adamın hacmi V kadar olsun. V, V. O zaman bakın arkadaşlar birincide cisme etki eden kaldırma kuvveti batan hacmim V çarpı sıvının yoğunluğu 3 çarpı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G 3. F2'yi yazalım buradaki kaldırma kuvvetini. Yine batan hacmim V kadar, sıvının öz kütlesi 4'tür çarpı G. Bu da 4 çıktı. Geliyorum şimdi üçüncüye arkadaşlar. Üçüncüyü yazarken bakın bunun tüm hacmi batmamış. Haydi şu kadarlık yarı yarıya battığını düşünelim mesela. Yarı yarıya batmaz gerçi de yarı yarıya olduğunu bile düşünsek. Yani batan hacmi her halükarda V'den daha az.
Ya da hatta şey de yapabiliriz arkadaşlar. Direkt ağırlık değerinden de gidebiliriz ama şöyle yapalım. V bölü 2 çarpı kaçtır arkadaşlar? 5'tir değil mi? Bakın oradaki sıvının yoğunluğu 5 çarpı G'dir burada. Batan hacmimiz her halükarda V'den az. Buradaki değerlere göre kıyaslama yapabilirim. Veya hadi diyelim ki şurada net sonucu elde edemedik arkadaşlar. Şuradan gidelim. Sonuçta bu cisim aynı cisim olduğuna göre burada bu cismin ağırlığı G kadar, burada da bu cismin ağırlığı G kadar, burada da bu cismin ağırlığı G kadar. Birincide kaldırma kuvveti, cismi etki eden kaldırma kuvveti battığı için G'den daha küçüktür. İkincide yüzdüğü için etki eden kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Üçte de yine evet buradan daha net bir çözüme gideceğiz. Sayısal değere de gerek kalmadı arkadaşlar. Dolayısıyla bakın F1, F2 ve F3'ün kıyaslamasını yaptım. Kaldırma kuvveti her halükarda taşan sıvıların ağırlığına eşit değil miydi? Evet. O zaman taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitse ve kaldırma kuvveti burada G'den küçükse birincideki taşan sıvının ağırlığı da G'den küçük. O zaman 2'deki taşan sıvının ağırlığı G'ye eşit. Üçüncüdeki taşan sıvının ağırlığı üçüncünün ağırlığına, üçüncüdeki ağırlaşmaya eşit. Dolayısıyla M2 eşittir M3'e ve büyüktür arkadaşlar M1'den. Şu şekildeyiz. Bakın kıyaslamamız bu. Evet, şurada biraz daha işlemsel şeyler var. İşlemsellere bakmayacağım çok fazla arkadaşlar. İşlemsel sorular gelmeyecek karşımıza. Evet, şöyle bakalım. Karşımıza derken yani ÖSYM'nin yaptığı sınavda da arkadaşlar işlemsel soru çok fazla yani çok fazla değil, gelmiyor daha doğrusu. İçi dolu bir cisme taşma seviyesine kadar su dolu bir kaba bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalarak kaptan bir miktar su taşıyormuş. Bakın kaptan bir miktar su taşıyormuş. Cisim 120 grammış. Şimdi arkadaşlar bakın bu cismin ağırlığı neyse bu cismi etki eden kaldırma kuvveti de ona eşittir. Ve dışarıya taşan sıvının ağırlığı da ona eşittir. Çünkü yüzüyor. Taşan suyun kütlesi de 120 gramdır. Evet doğru. Çünkü burada etki eden kaldırma kuvveti, ağırlık ve taşan sıvının ağırlığı hepsi birbirine eşit. Cismin hacmi 120 santimetre küptür demiş. Bakalım D eşittir M bölü V'ye bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada suyun öz kütlesi 1. Adam suyun içinde yüzdüğüne göre demek ki bunun öz kütlesi 1'den daha küçük. Öz kütlesi 1 olsaydı eğer M kütlemiz 120 gram bölü V dediğimde V hacmimiz 120 santimetre küp çıkardı. Ama bizim öz kütlemiz 1 değil. Birden daha küçük. O yüzden cismin hacmi 120'dir diyemeyiz. Kapta ağırlaşma olmamıştır. Tabii ki olmamıştır. Neden? Çünkü cisim yüzüyor. Yüzen cisimlerin bulunduğu kaplarda kapta bir ağırlaşma olmuyordu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bitirelim.